Arkadaşlar, Ülke Craft'ın altıncı bölümündeyiz. Eşyalarım bayağı azaldı. Özel kalıcı yaptım. Bayağı çok eşya istiyordu. Yani bir tane elmasım, dört tane şeyim falan bayağı şey istiyordu. Ve o özel kılıcı gösteriyorum. Bu. Artık ölümsüzüm neredeyse. Ee, acele iki yenilenme veriyor. Artık buradan istediğim yerden falan atlayabilirim herhalde. Yani bayağı iyi bir kılıç, hatta her şeye tek atabil atabiliyor. Bunun da vardığını bile öldürürüm. Zorlanmadan herhalde. Şimdi bir koyun üstünde deneyelim. Koyun. Özür dilerim. Öldü. Koyuna tek... Allah. Yani kılıç kırk altı vuruyor arkadaşlar yani. Bir de hızlan hız, hız veriyor. Artık bu kılıç bende olduğu sürece tüm savaşları kazanırım geleceğim herhalde. Zaten bayağı az madenim falan kaldı. Her şeyim bitti ya bayağı. Bir ata tek atabiliyorum. Ata atması zor zaten. Ata da atabil atabiliyor. Şuradan atlayayım. Şimdi şurada bir spawn çekeyim de şu dağdan atlayalım mı? Atlayacağım arkadaşlar. Şurada spawn oldu. Şu dağın üstünde atlasak ölmesek benim onayımdan geçer. Ama sizin onayınızdan geçer mi bilmem. Eğer ona, onayınızdan geçtiyse yorumlara yazarsınız. Şimdi atlayamıyorum. Atladım. Yani tam olarak atlayamadım. O yüzden tekrar atlayacağım. Çünkü istediğim yere gidemedim. O yüzden şöyle hızlı gitmek daha iyi. Hop hop hop. Şimdi tekrar atlay atlayacağım. Benim olay onayımdan tam geçmedi. Ha, buradan atlayacağım. Ölmezsem onayımdan geçer. Oo, ölmedi. Çok hızlı doldurdu. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bye.